Bir gün Medine'nin sıcak bir öğle vaktinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte oturuyordu. Yanlarına hurma, biraz arpa ekmeği ve bir kap süt getirildi. Sofra çok mütevazıydı ama kalpleri huzur doluydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sofraya otururken önce sağ dizini dikti, sol dizini altına aldı. Yere yakın, tevazu içinde oturuyordu. Yanındaki sahabiler de onun gibi davrandılar. Yemeğe uzanmadan önce gülümsedi ve buyurdu. Besmele ile başlayın, sağ elinizle yiyin, önünüzden alın. Herkes usulca Bismillah diyerek ellerini uzattı. Sofrada israf yoktu. Herkes önünden aldı, acele etmeden şükrederek yedi. Az sonra genç bir sahabi, açlığın verdiği iştahla sağa sola uzanarak yemeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona sevgiyle dönüp şöyle dedi: Yavrucuğum, Allah'ın adını an, sağ elinle ye ve önünden ye. Genç sahabi o günden sonra ömrü boyunca bu nasihati hiç unutmadı. Yemek bitince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini kaldırıp dua etti. Hamd olsun bize yediren, içiren ve bizi Müslümanlardan kılan Allah'a. Sahabiler de hep bir ağızdan amin dediler. Sofradan kalkarken karınları doymuştu ama asıl doygunluk kalplerindeydi. Helal lokmanın bereketi, birlikte yemenin sevgisi ve Allah'a şükretmenin huzuru. İşte İslam'da yemek böyle bir ibadet tadı taşır.